Evet, herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Yeni bir belgeli yorumda bir kere daha birlikteyiz. Ee, bugün itibariyle aslında iyi haberler, biraz iyi haberler, biraz çevremizi bu çok büyük umutsuzluk ortamından e, sıyırmamıza yardımcı olacak iyi haberler alıyoruz. Ben e, genel itibariyle e, böyle her şeyin en e, kötü e, tarafını düşünen, en kötü tarafından bakan, e, realist bir gazeteciyim ama bugün itibariyle gerçekten keyfim yerine geldi. Bütün üzerinde bulunduğumuz coğrafyanın kasvetine, yaşamını yitiren insanlarımıza e, ve deprem bölgesinde yaşanan acılara rağmen, niye böyle söylüyorum, rağmen diyorum, elbette hiçbiri birbirine eşitlemez. Ancak e, bugünden itibaren atılacak adımlar e, bir dahaki zamanlarda bu acıların yaşanmamasına neden olabilir. E, bugün itibariyle Cumhur İttifakı'nın ilk kez bu kadar e, sona yaklaştığını, e, bu kadar e, artık gitmekte olduğuna tanık olduk. Cuma günü yaşadığımız o çok büyük karamsar tablodan sonra e, an itibariyle A K P'nin sonsuza kadar tarih çöplüğüne e, gömecek ola, e, gömmesi olası olan bir rüzgarla karşı karşıyayız. Siyasette bir rüzgar durumu vardır. E, bu rüzgarı ilk kez bu kadar büyük bir coşkuyla yıllardan sonra A K P'nin karşısında olan tarafların yakaladığını görüyoruz. Ve tarafların neredeyse tümünün yakaladığını görüyoruz. Neden böyle söylüyorum? Akşam üzeri işte e, C H P'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderlerin açıklamalarından sonra üzerine H D P e, Genel Eş Genel Başkanı Sayın Mithat Sancar'ın yaptığı açıklamalar da eklendi ve herkesin de mutlu olduğu bir tablo ortaya çıktı. Seçim matematiğinde bunu söylemek mümkün. Evet, rüzgar terse döndü ilk defa ve bundan sonra gerçek anlamıyla e, A K P iktidarının, e, Cumhur İttifakı'nın çok korkması gerekiyor. Biz bu korkuyu onlar adına derinleştireceğiz. Biz e, şimdilik artık bu saatten sonra popülist siyaseti bir kenara bırakıyoruz ve e, hem depremle hem de A K P M H P iktidarının rezillikleriyle daha fazla seçim dönemi kadar e, ilgilenmenin ve bu haberleri sizle buluşturmanın e, formülü içerisinde adımlar atıyoruz.
Ee, ülkenin sosyolojisi karmaşık, e, siyasi yapısı karmaşık. E, eski Başbakan ve e, Cumhurbaşkanlarından Süleyman Demirel şunu söylüyordu. Bir kere daha haklı olduğunu gösterdi aslında. Türkiye e, yirmi, Türkiye'de yirmi dört saat siyaset için çok uzun bir zamandır. Gerçekten de bu böyleymiş. üç gün içerisinde hem derin umutsuzluklar bugün itibariyle de e, geleceğe çok fazla güvenle bakmamızı sağlayacak umutlar bulduk. Yayına başlamadan önce ya bu olayların hepsinin arka planında anlatacağım. E, bundan da e, şüpheniz olmasın. Aslında Meral Akşener'in e, yine toplantı itibariyle suratı asıktı. Bunlardan da söz edeceğiz. Ancak e, biraz daha temkinli olmamız gereken bir döneme giriyoruz e, Millet İttifakı açısından. Bir de tabii tweet attım. Bu tweet'i de e, söylemek istiyorum. Yıldız Tilbe dedim. Büyük Türk düşünürü Yıldız Tilbe'nin çok önemli bir lafı var. Bu bir kere daha kanıtlandı. O da şuydu. E, bu kadar uzun uzadıya e, tartışarak çözemeyeceğimiz sorunları kavga ederek çözebiliriz. Gerçekten de Türkiye'nin sosyolojik yapısı Yıldız Tilbe'nin söylediğini e, geçerli hale getirdi. Evet, yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Sürecin kaybedenleriyle başlamak istiyorum. Kim kaybetti? Kimin kaybettiğini biliyorsunuz. Sosyal medya üzerinden de çok geyiği yapıldı aslında. Hukukçu Ersan Şen kaybetti. Beşli Çete kaybetti. Ayrıca derin devletin köhne ve Süleyman Soylu'yla çalışmaya çalışan aparatları kaybetti. Ee, bu noktada e, kazananları da söylemek gerekiyor tabii ama en başından neler olduğuna dönerek bir anlatmak gerekiyor ve bundan sonra neler yaşanabileceğine de dikkat çekmek gerekiyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener siyasi bir mefta olmak üzereydi. Ee, ve bu çok böyle somut bir biçimde Cuma'dan e, bugün sabah saatlerine kadar yaşandı. Dün akşam saatleri çok hareketli geçti anladığımız kadarıyla Ankara'da ve Meral Akşener son anda kendisini e, uçuruma atmaktan ve uçuruma atarak intihar etmekten vazgeçti. Bunu engelledi. Bunu sadece kendisi engellemedi. Çevresinde işte e, isim vererek söylemekte de sakınca yok. E, Turan Çömez gibi e, siyasetin içinde çok uzunca yıllardır rol alan karakterler de engelledi. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu havayı koklamıştı anladığımız kadarıyla. Aynı şekilde e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da e, yerinde hamleler yaparak bu kritik süreçte yara almadan e, çıkmayı başardılar, kurtulmayı başardılar ve yeni formüllerle güçlendiler. Şimdi aslında şunu gördük ki Cuma akşamından sonra Meral Akşener, Sayın Meral Akşener beklediğini bulamamıştı. E, Akşener e, ayrılığın ardından hem sert bir konuşma yaptı hem de konuşmaya e, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu dahil etti. Onlara e, bir davette bulundu. E, bu siyasi açılardan etik kurallara uygun değildi. Bunu ifade ettik. Yeniden ifade etmekte de hiçbir sakınca görmüyoruz. Şimdi seçime e, iki ay kala böyle bir hamle yapılması e, toplumda İyi Parti ve liderinin düşündüğü gibi bir etki yaratmadı. Bilakis çok daha büyük bir tepkiyle e, karşılandı. Çok da büyük bir tepkiye yol açtı. E, ve e, bunun üzerine de neden şimdi sorusu çok soruldu. Biz de bu soruyu sorduk. Şimdi e, ilginç şeyler oldu Cuma akşamından beri. E, Kılıçdaroğlu seçilemeyecek bir e, lider e, deniyordu. Ama e, kadrolu televizyon yorumcusu, konuşmacısı ve hukukçu Erşan, e, Ersan Şen e, ben Cumhurbaşkanı adayım dedi e, bir programda ve bundan hemen sonra program arasında Meral Hanım e, sizi görüşmeye çağırıyor. E, telefonu aldığını söyledi. Reklamdan dönüldükten sonra e, bu da şunu gösterdi bize. Bunu da dile getirdik. Bu gerçek anlamıyla hani tırnak içerisinde Kılıçdaroğlu'nun seçilemeyeceğinin düşünüldüğü yerde çok büyük bir amatörlük ve siyasi körlüğün ötesine geçen bir tutumdu. Şimdi bu büyük kazalardan korundu aslında İyi Parti. E, perde arkasında çok farklı olaylar yaşanmıştı. Hala şunda ısrarlıyız. Kılıçdaroğlu beşli çeteyle masaya e, oturmayız demişti. Bu noktada aslında e, partiler arasında gerginlikler yaşandı. Bunu görmemiz, bunu ortaya koymamız öncelikle e, ve bu, bu, bu fikirden dönmememiz öncelikle önem taşıyor. Altılı masa e, görüşmeleri devam ediyordu. Yani çok uzunca bir dönemdir, bir buçuk yıldır belki de devam ediyor bu görüşmeler. Ve e, bu görüşmelerin devam ettiği zaman diliminde herkes sıkışmayı görüyordu aslında. Çok uzun süredir herkes sıkışmayı görüyordu. Ve bu sıkışma anlarında Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P lideri ve artık Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı çıkışlar çok kritik oluyordu. Aslında e, bu kritik çıkışlardan biri e, şöyle paylaşılmıştı e, Kemal Kılıçdaroğlu cephesinden e, ve e, bu paylaşımların ardında da siyasi paydaşlara bir mesaj vardı. E, Şunu söylüyordu Kemal Bey, siyasetin tümünü kirlilikten arındıracağız diyordu. Bu da beşli çetenin e, o e, karşı durduğu ifadelerin üzerine gelince çok daha derin, çok daha büyük bir anlam kazanıyordu. Altılı masa e, ayrıldı işte Cuma akşamı. E, bu ayrılığın hemen sonrasında Kılıçdaroğlu bir tweet attı. Bu da çok önemliydi. Bu tweette şunu söyledi. dört yüz on sekiz milyar dolarla ilgili çok kararlı olduğumun tekrar altını çizmek isterim dedi. Her kuruşu e, bu milletin insanlarına geri verilecek dedi. Kim olduğunuz, nasıl düşündüğünüz, kime oy verdiğiniz bunların hiçbiri önemli değil dedi. Bu para sizin hakkınızı alacaksınız dedi. Buralarda da çok önemli, çok kritik mesajları gördük biz. Ve e, bu mesajların ardına da taşlar yerli yerine oturacak demişti Kılıçdaroğlu. Bu arada siyasette e, bu süreçlerin e, sadece altılı masa çevresinde e, ilerlemediğine ilişkin verileri de gördük. Bu verileri de tanıklık olduk. Yani e, işlerin arka planını bilen, işte o kirli, e, kirli derin devlet e, yapılanmalarını bilen, sermaye ayaklarının nasıl e, iktidarlarını, iktidarların, olası iktidarların önünü kestiğini bilen, bunları araştırmış gazeteciler için bunları görmek çok zor değildi. Derin devletin aparatları sıcağı sıcağına bir taşla iki kuş vurmayı düşünmüştü Cuma akşamından sonra. Burada da bir plan yapmışlardı. Çok kritik, çok önemli bir plan yapmışlardı. Neydi plan? Kemal Kılıçdaroğlu e, kopuşun hemen ardından, e, yani bu e, altılı masada e, hayal ettikleri, istedikleri kopuşun hemen ardından başka bir programa geçmişlerdi. E, Kemal Kılıçdaroğlu sol bileşenlerle geçen hafta buluşmuştu. Bu aynı zamanda H D P'ye de bir mesajdı. İşte tam bu noktada terörize etme eylemleri başladı. Yani sadece altılı masayı dağıtma girişimi değildi. Bir yandan da diğer bileşenleri, toplumda saygı uyandıran, toplumda büyük bir oy potansiyeli olan bileşenleri terörize etmenin girişimleri yapıldı ve bunun için eylemlerin düğmesine basıldı. Şimdi burada Bursaspor, Amedspor maçı ilk pilot uygulama oldu. Bakın biraz perde arkasını anlatacağım. Burada ilginç şeyler de öğreneceksiniz. Aslında <clears throat> bu proje Süleyman Soylu'nun projesiydi. Soylu'nun e, çok hoşuna giden böyle projeler var. Çünkü bu karışık ortamları sever. Bu karışık ortamlarda rüştünü ispat etmek ister ve sadece rüştünü ispat etmek değil, aynı zamanda da bu rüşt ispatını Erdoğan'a karşı gerçekleştirdikten sonra bir kademe ileri geçer, kendi başına işler çevirmek ve kendini siyasetin önünde bulmak ister, kendine bir yol açar. İşte e, Bursaspor maçı planıyla da bunu yaptı. Ortam çok müsaitti. Bir taşla iki kuş vurulacaktı. Şimdi Bursaspor'da tribün egemenliği A K P ve M H P tetikçisi Teksas grubunda. Bunu şöyle bir kenara not alın. Grup liderinin ismini söyleyeyim. Grup lideri Enes Aydın. Atatürk'e sürekli ağır küfürler eden bir e, şahsiyet kendisi. Mesela şunu söylüyor. Hemen bir örnek verelim. E, çok sert ifadelerle söylüyor ve e, çok önemli yerlere göndermeler yaparak söylüyor bunu. Selanik'ten gelen biri diyor, senin atan oluyor da diyor, Musul'dan gelen niye vatandaşın olmuyor diyor. Yılı da çok önemli. iki bin on altı. iki bin on altı yılında IŞİD Musul'u boşaltmıştı, kaybedip kaçıyordu ve bazı üyelerinin, aile üyelerinin Türkiye'ye geldiği dönemdi. Enes Aydın açıkçası Atatürk ve IŞİD'i kıyaslıyordu. Ağırlığını da IŞİD'den yana koyuyordu. Aslında bu iktidarın e, bugün itibariyle geçmişten iki bin ondan beri gelen o zihniyetinde gösteren bir tutum. Yani IŞİD'çilerle yapılan ortaklıkları da bir taraftar üzerinden görebilirsiniz. Dünkü Bursaspor maçı tribünlerinde e, derin devletin uyuşturucu anlaşmazlığı sonucu kendi iç, iç hesaplaşmalarında ortadan kaldırdığı Tarık Ümit'in Yeşil ve Terminator Kod adlı seri katil, bakın net olarak seri katil ifadesini burada kullanabiliriz. Ee, Mahmut Yıldırım'ın fotoğrafları vardı. Ee, Beyaz Toros pankartı açıldı. Şimdi e, yeşil pankartın da işte Teksas tribünündeki bu lider arkadaş açtı. Kim? Enes Aydın. Şimdi burada aslında böyle hazır bir malzeme vardı burada. Bursaspor tribünü diye bu ayrılıklardan sonra düğmeye basılacaktı. Buradan bir şey yapılacaktı ve e, ödeşmeler de planlanıyordu buradan. Yani bir taşla birden fazla çok kuş vurulması planlanıyordu. Deprem sonrası hükümet istifa sloganları e, atılıyordu e, tribünlerde biliyorsunuz. Bu taraftarlara gözaltı kararı çıkıyordu ama e, bu kan sloganlarını atan, maça sapanla giren, bakın bunu da ifade edelim, ve sapanla futbolcu avlamaya çalışan taraftar grupları kendi hallerine bırakıldı. Kendi hallerine de bırakılmadı. Organize edildiler. Organize edilme meselesini elbette İçişleri Bakanı ve bir kere daha ifade edelim ki o bakanın işte o geçmişten gelen kıytırık e, derin faaliyetleriyle okumak, birlikte değerlendirmek mümkün. Pilot düğme için seçilen Bursa tribünleri e, kaosu büyütecekti.
H D P terörize edilecekti. C H P ve H D P arasına kama sokulacaktı. E, Meral Akşener sonrası parça parça bir e, muhalefet iklimi projesi hazırlanmıştı. Her şey böyle taşlar aslında Kılıçdaroğlu'nun söylediği noktada tam tersine oturtulmak isteniyordu iktidar tarafından. Kim eliyle? İşte taraftar grupları eliyle, Süleyman Soylu eliyle. Bir kaos planıydı bu ve bu kaos planıyla beraber e, biz bunu anımsıyoruz. A K P iktidarının pratiğinden biliyoruz. At izi it izine karışacaktı yine ve A K P buradan zafer çıkaracaktı. Süreç aynı yedi Haziran bir Kasım sürecinin e, benzeriydi. E, son karede de tıpkı M H P gibi İYİ Parti'de A K P ve M H P ittifakına katılabilirdi. Proje buydu. Plan buydu. Fakat bu programı, bu planı hem aklı başında siyasiler, hem aklı başında medyadaki e, emek harcayanlar, hem e, toplumun e, önde gelen e, fikir sahipleri, e, S T K e, üyeleri bozdular. Bu planı bozdular. Ama bu planın bozulmasında en büyük pay sahibi e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu ilk defa şuna şahit olduk ki hiç geri adım atmadı. Hiç pazarlık yapmadı ve taşlar yerli yerine oturacak dedi. Beşli çeteye de, A K P'ye de, M H P'ye de hem üstü kapalı hem üstü açık mesajlar vermeye devam etti. Bu güçlü duruş gerçekten de bu çok güçlü duruştu ve, ve uzun süredir aslında e, bunu e, bu fiili, bu eylemi yapıyor Kılıçdaroğlu. İşte Sadat'ın önüne gitmesinden, bu çetelere mesaj vermesinden, ama üç gün herkesin uykusuz kaldığı, özellikle siyaset figürlerinin, öznelerinin uykusuz kaldığı bu gündemde Kılıçdaroğlu çok yoğun bir e, üç günlük mesai ve akıl dolu ve hiç ödün vermeyen bir mesai harcadı ve, ve taşları yerli yerine oturttu. Gerçekten de bunu ifade edebiliriz. Beş çeteye ve A K P iktidarına mesajlar verdi. Bu güçlü duruşta gerçek anlamıyla kendisini belki de ilk kez gerçek bir lider yaptı. Şimdi bundan sonra şöyle söyleyebiliriz Kılıçdaroğlu'na, bundan böyle daha az danışman dinlemeli, daha çok aklına eseni yapmalı. Çünkü bu minvalde işler biraz daha iyi gidiyor.
Bunların sonucu olarak Türkiye çok tehlikeli, çok kritik bir virajı son anda devrilmeden döndü. Eğer bu virajda Türkiye devrilseydi, bunu bir ifade ediyordu, aklıma gelmedi, ya siyasetçi ya gazeteci. Bu virajda Türkiye devrilseydi üç nokta. Yani karşısına konulabilecek çok da anlamlıca bir şey yoktu. Ee, üstelik e, çok karlı döndü bu virajı. Yani devrilebileceği, savrulabileceği bir virajdan zaferle çıktı. Şu aşamada elbette. Yani bundan sonraki riskleri de anlatacağız. E, çünkü çok büyük bir rüzgar yakaladı. E, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'na verilen önemli payeler toplumun bu yöndeki beklentilerini de karşıladı. Sadece onlara bu payeler verilmedi. E, liderler de, hani altılı masadaki diğer beş lider de e, önemli bir şekilde e, bir takım e, siyasi paylaşımlar içerisine girdi. Bu herkesi yani e, şüphesiz sonsuz memnun etmesi e, mümkün değil. Ancak e, olabildiği kadar memnun etti. Fakat burada en önemli şey toplumun memnun olması ve toplumun bu umudu taşımasıydı. Çünkü toplum <laughs> memnun olmazsa, toplum bu umudu taşımazsa yapılabilecek hiçbir şey yok sosyolojik ve siyaset açısından. Evet, anladığımız kadarıyla e, H D P'de bu işlerin tümünü makul olarak gördü ki bugün itibariyle, yani akşamüstü saatleriyle, e, akşamüstü saatleri itibariyle H D P Genel Merkezi'nden eş başkanlar nezdinde bir açıklama geldi ve biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz dedi. Şimdi son iki ayda e, kritik virajların karşımıza çıkması mümkün. E, Türkiye'nin belki de tarihindeki en kritik e, iki günlük eşiği aştık ama bunu böyle söyleyelim. Eğer e, tarihi aralık, e, bu tarihi aralık her şey tamamına ererse Türkiye'nin ipten dönüp yeni bir yüzyılı kucakladığı sürecin başlangıcı olarak anılacaktır. Ve burada da bu iş için mesai harcayanlar, bu iş için uğraşanlar, arabulucular e, tarih karşısında çok önemli bir yere konacaktır. Evet, bu iki gün e, Kaybedenler Kulübü'nde ortaya çıkardığı, şimdi tam net olarak da bir sıralama yapmak lazım buradan. Ersan Şen elbette, Erdoğan ve Bahçeli Brothers kesin Kaybedenler Kulübü'nün en tepe noktasındaki esas olanlar, mutlak şekilde Süleyman Soylu ve elbette diğer M H P, A K P şurakası ve bunun ötesinde de korku içerisinde bu dönemi, bu durumları bekleyen işte o çetelerin tümü, Beşli Çete, Pelikan Çetesi, Süleyman Soylu'nun kurduğu Ebabil Çetesi.
Bomboş yorumları da dinledik. Bunlara da değineceğimi ifade etmiştim ve hayretle de izledik aslında. E, aksine Beşli Çete'nin kazandığı, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ile etrafının sarılacağı söylendi. E, Türkiye yirmi yıldır siyasal İslamcı ama aynı zamanda hırsız, uyuşturucu kaçakçısı, katliam heveslisi ve e, Türkiye'yi bitirmeye and içmiş bir grupla mücadele ediyor. Ve bu noktada anlamadıkları şey şu: önce bu gruptan kurtulabilmemiz lazım. Yani her şeyin sıfır noktası, her şeyin başlangıcı burası. Erdoğan ve Bahçeli gittikten sonra, bu şüreka gittikten sonra eğer e, bunlar olacaksa, yani bir etraf çevirme operasyonu varsa e, bu etraf saran çeteler hepimize şunu da açık söyleyelim ki çok hafif gelecektir. Çünkü şunu rahatlıkla söyleyebileceğiz. Biz e, bu uyuşturucu kaçakçılarıyla, biz e, aileye ülkeyi peşkeş çekmiş kişilerle bile mücadele ettik. Bunlarla mı mücadele etmeyeceğiz, edemeyeceğiz e, diyebilecek noktaya geleceğizdir. Dolayısıyla bu ifadelerin e, sevgili okurlar ve sevgili dinleyenler benim nezdimde e, ya da şunu da e, net olarak ifade edeyim. Aklı başında kişilerin nezdinde hiçbir anlamı, önemi, itibarı da yok açıkçası. Her şey e, özellikle e, bu kadar yara almış ülkelerde adım adım olacaktır. Ve biz bu adımları atmaya talibiz. Biz bu adımlar konusunda yorulmaya da talibiz. Ama e, şimdi sıfır noktasında bir e, sosyalist devrim beklemekte bir sosyalist olarak bana çok hülya perver geliyor. Bunu da söyleyelim adım adım. Bugün itibariyle gördüğümüz şu, e, bürokrasi ve bürokratlar bir kez daha yön değiştirdi. Bakın bu da çok önemli bir mesele. Bu da işin en kritik taraflarından biri ve bunun sağlamasında yapabileceğimiz bugün itibariyle pek çok done karşımıza çıktı. Sadece Bursaspor olayı bile, Bursaspor maçı sonrası yaşananlar, bugün yaşananlar bile başlı başına bürokrasinin yer değiştirmesine, bürokrasinin endişesine, kurumların endişesine bir emsal teşkil edebilir. Neden mi? Çünkü dün o kadar e, böyle savaş e, kışkırtmacısı ortamda herkesin e, bir böyle neredeyse kaosun önünü açma mücadelesi ortamındaki tutumları bugün tersine dönmüş durumda. Tribün liderleri gözaltına alındı.
Dün sessiz kalan Türkiye Futbol Federasyonu bugün bir açıklama yaptı. Ve dedi ki bu olanları kınıyoruz. Şunu soralım elbette. Dün neredeydiniz kardeşim siz? Dün niye kınamadınız? Neyi beklediniz? Bugün neden korktunuz? Daha da korkmaya devam edeceksiniz. Bunu da söyleyelim. Devletin, müesses nizamın önemli bir kanadı, e, önemli kriterlerden biri de bu. Anladığımız kadarıyla e, Kılıçdaroğlu ile e, işbirliği yapmış ve bu işbirliğini de bırakmayacak gibi görünüyor. Bu da önemli bir husus olarak kayda geçmek durumunda. Bu saatten sonra ne olur? Bu saatten sonra A K P iktidarının, e, A K P iktidarının aklındaki aparatların, işte kurumların daha önce gördüğümüz oyunları sergileme saçmalığı, acemiliği ve e, kendilerine zarar verme eğiliminden başka bir şeye yaramayacak abuk subuk işlevleri olabilir. E, bu e, akıllarındaki, programlarındaki bu e, dün itibariyle programladıkları kan banyosu gibi faaliyetlerde e, bugünkü rüzgar itibariyle ve e, bugünkü artık muhalefetteki e, bütünsel, daha bütünsel ve akıcı politikalarla toplumun tutumuyla da e, çok fazla karşılık bulmayacak gibi görünüyor. Tekrar edelim. yedi Haziran bir Kasım iki bin on beş sürecindeki bir program akıllarında hep var. Çünkü kaybederlerse seçimi kaybetmiş olmayacaklar. Çünkü kaybederlerse her şeylerini kaybedecekler. Ama bu plan programda bugün itibariyle bu rüzgara karşı direnecek bir plan, direnecek bir program olarak değer kazanmıyor. Aydınlık günler gelir mi? Bütün temennimiz bu. Ee, sözünü ettiğim gibi bu saatten sonra yapmamız gereken artık elimizde yarım bıraktığımız, eksik bıraktığımız ve e, bir süredir özellikle de üç gündür popüler siyaset nedeniyle kesintiye, inkitaya uğrattığımız herkes tarafından deprem gibi faaliyetlerin, Sinan Ateş gibi dosyaların bir kere daha çok sert bir biçimde artık toplumun önüne gelmesi için mücadele edeceğiz. Ee, daha çok deprem bölgelerinden anlatmaya, daha çok A K P'nin rezilliklerini, e, insanları üç gün soğukta bekletip üç günün sonunda da moloz yaparak bir an önce inşaata başlamak için oralardan kepçeyle çıkardıklarını anlatmaya devam edeceğiz. Bir rezilliğin iktidarıdır. Umuyoruz ki yirmi yıllık dönemin sonuna yaklaşıyoruz. Teşekkür ediyorum.